Evet arkadaşlar, Trinova Yayıncılık olarak yayınımıza devam etmekteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza. Evet, şimdi bir sorumuz çıktı. Hemen bunun ben size cevabını veriyorum. Evet, A B C dik üçgeninde A B C doksan dereceymiş. A C B yirmi beş dereceymiş. A C on iki santim, yani şurayı demiş. Burası da hipo oluyor biliyorsunuz. Evet, sinüs yirmi beşi demiş, eşittir demiş. Ee, sıfır virgül dört yirmi altı. Evet. Şimdi sorumuzu çözüyorum. Sinüs yirmi beş, sinüs neydi biliyorsunuz? Karşı hipoydu. Sinüs yirmi beşi biz hemen yapıyorum. Sin yirmi beş eşittir A B bölü A C çocuklar. Evet arkadaşlar, A B bölü A C. Evet. Devam ediyorum. B bölü A C eşittir. Bu da ne yapmış? sıfır virgül dört bin iki yüz yirmi altı. Evet arkadaşlar. Şimdi yap, yapıyorum, devam ediyorum. A B bölü on iki. Hipo on iki ya, ondan dolayı yani. A B bölü on iki. Hipo. Evet. Eşittir. A B on iki çarpı dört bin iki yüz yirmi altı. Evet, bu da eşittir. Ne yaptı arkadaşlar? A B eşittir santim yaptı. Evet, sorumuz bu. Cevap. Evet, devam ediyorum. Cevap dört santimetre. Evet, bizim e, sayfamıza ulaşabilirsiniz. Trinova Yayıncılık olarak bizim YouTube'da biliyorsunuz gibi sayfamız var. Şimdi sekizinci sınıfları anlatmaya başladık. yedinci sınıf soruları da anlatacağız. Biz bir, e, bir şey başlattık arkadaşlar. Eğer hani çözemediğiniz soru olduğunda bize YouTube'dan gönderebilirsiniz. Yani video çekip ya da fotoğrafını YouTube'dan yani atabilirsiniz, bir şekilde bize ulaşabilirsiniz. Çözemediğiniz sorunuza hemen cevabınızı biz veririz arkadaşlar. Trinova Yayıncılık. Yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bize ulaşabilirsiniz YouTube'dan. YouTube'dan. İyi günler.